İstiyorlar ki Müslümanlar fakir kalsın, sürünsün, bir mevkiye, makama gelemesin, lüks arabaya binmesin, iyi bir evde oturmasın, efendim yetki sahibi olmasın. Arzuları bu. Çünkü böyle yaptılar yıllarca. Müslümanları bastırdılar, okumalarına engel oldular, katsayıyla, matsayıyla, başörtüsüyle falan. Ticaret alanını açtıramadılar, açmadılar. E, faiz bela zaten başımıza. İstiyorlar hep böyle sürünsün Müslümanlar. Nerede böyle iyi bir arabaya binen bir sakallı, bir başörtülü, efendim böyle bir sarıklı adam görürse, bir hoca görürse saldırıyorlar. İşte efendim siz millete fakirliği zerk ediyorsunuz. Yo, ben öyle bir şey duydunuz mu benden? Fakir kalın dediğimi duydunuz mu? Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesi var. Fakir olanlar cennete önce girecek diye hadis-i şerif var. Ama ben size gidin fakir olun diyor muyum? Çalışın, helalinden çok kazanın. Hep ne diyorum? Bugün hacca gitmek bile bir para. Umre'ye gideceğim desen elli bin lira. En ucuz umre. Para lazım Müslümana. Hep bastırdılar, bastırdılar. Şimdi Müslümanların şöyle palazlanmasından rahatsız oluyorlar. Müslüman en iyi arabaya binecek. Helal kazanacak, zekatını verecek, helal ticaret yapacak, en iyi arabaya binecek, en iyi telefonu kullanacak, en güzel evde oturacak Müslüman. Helalinden kazanacak, en iyisini kullanacak. Siz onlara bakmayın. Bir Müslüman helalinden kazanıyorsa, helal kazanıyorsa, zekatını veriyorsa en iyisine binecek, en lüksünü kullanacak, en kuvvetli olacak. Madden de manen de. Madden de manen de. Bir söz var. Bilmiyorum, hadis-i şerif değil diyorlar. Kaynağını, menşeini bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. Ve bakıyorum ki çok akla uygun. Ashabıma fakirlik nimet, ahir zaman ümmetime zenginlik nimet diye bir söz var. Hadis-i şerif diyorlar ama belki de değil, bilmiyorum. Ama bugün bakınca görüyorum ki çok uygun bir söz bu. Hadis midir değil midir bilmiyorum ama hakikaten bugün onu görüyorum. Bugün güçlü olmak istiyorsan şahıs olarak, aile olarak, devlet olarak para lazım. Güç lazım, sanayi lazım. Müslüman en iyisini yapacak. Müslüman en iyisini yapacak. O yüzden bu lakırdılara aldanmayın. En güzel kumaştan elbisenizi giyin. En güzel arabaya binin. Helalinden kazanın. Faize bulaşmayın. En güzel telefonu kullanın. Gücünüz kadar Bu işi yapın. Siz onlara bakmayın. Saldırıyorlar. Sokakta nerede sakallı, başörtülü, lüks bir şey görse saldırıyorlar. En iyisini, en iyisine. Müslüman en iyisine layıktır. Bunu unutmayın. Müslüman en iyisine layıktır. Biz peygamber değiliz. İsrafa kaçmadan en iyisine sahip olmak için helalinden çalışacaksınız. Tembellik, miskinlik Müslümanlığa yakışmaz. Çok çalışacaksınız, iyi bir hayat yaşatmak ve çocuklarınıza yaşatmak için ve Müslümanlara faydalı olmak için çok çalışacaksınız. Çok çalışacaksınız. Siz o azgın azınlığa itibar etmeyin. Fakir olanlara üzülmesin diye Resulullah Aleyhisselam ahirette fakirlere bir ayrıcalık. E o zaman sat diyor, altındaki arabayı sat diyor, telefonu sat diyor. Ulan niye satayım, Allah vermiş. Allah vermiş, niye satayım? Vermeseydi sabır yolunu tutacaktım. Verince de şükür yolunu tutacağım. Müslüman bu. Vereni niye satayım verdiğimi? Öyle diyor. Sat diyor o zaman diyor. Bak diyor yani. Sat diyor. Niye satayım? Allah lütfetmiş, ikram etmiş. Ben de bunu kullanacağım. Bu nimetten faydalanacağım. Allah yolunda harcayacağım. İstiyorlar ki Müslümanlar fakir kalsın, sürünsün. Bir mevkiye, makama gelemesin. Lüks arabaya binmesin. İyi bir evde oturmasın. Efendim yetki sahibi olmasın. Arzuları bu. Çünkü böyle yaptılar yıllarca. Müslümanları bastırdılar, okumalarına engel oldular, katsayıyla, matsayıyla, başörtüsüyle falan. Ticaret alanını açtıramadılar, açmadılar. E, faiz bela zaten başımıza. İstiyorlar hep böyle sürünsün Müslümanlar. Nerede böyle iyi bir arabaya binen bir sakallı, bir başörtülü, efendim böyle bir sarıklı adam görürse, bir hoca görürse saldırıyorlar. İşte efendim siz millete fakirliği zerk ediyorsunuz. Yo, ben öyle bir şey duydunuz mu benden? Fakir kalın dediğimi duydunuz mu? Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesi var. Fakir olanlar cennete önce girecek diye hadis-i şerif var. Ama ben size gidin fakir olun diyor muyum? Çalışın, helalinden çok kazanın. Hep ne diyorum? Bugün hacca gitmek bile bir para. Umre'ye gideceğim desen elli bin lira. En ucuz umre. Para lazım Müslümana. Hep bastırdılar, bastırdılar. Şimdi Müslümanların şöyle palazlanmasından rahatsız oluyorlar. Müslüman en iyi arabaya binecek. Helal kazanacak, zekatını verecek, helal ticaret yapacak, en iyi arabaya binecek, en iyi telefonu kullanacak, en güzel evde oturacak Müslüman. Helalinden kazanacak, en iyisini kullanacak. Siz onlara bakmayın. Bir Müslüman helalinden kazanıyorsa, helal kazanıyorsa, zekatını veriyorsa en iyisine binecek, en lüksünü kullanacak, en kuvvetli olacak. Madden de manen de.
Madden de manen de. Bir söz var. Bilmiyorum, hadis-i şerif değil diyorlar. Kaynağını, menşeini bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. Ve bakıyorum ki çok akla uygun. Ashabıma fakirlik nimet, ahir zaman ümmetime zenginlik nimet diye bir söz var. Hadis-i şerif diyorlar ama belki de değil. Bilmiyorum. Ama bugün bakınca görüyorum ki çok uygun bir söz bu. Hadis midir değil midir bilmiyorum ama hakikaten bugün onu görüyorum. Bugün güçlü olmak istiyorsan şahıs olarak, aile olarak, devlet olarak para lazım. Güç lazım, sanayi lazım. Müslüman en iyisini yapacak. Müslüman en iyisini yapacak. O yüzden bu lakırdılara aldanmayın. En güzel kumaştan elbisenizi giyin. En güzel arabaya binin. Helalinden kazanın. Faize bulaşmayın. En güzel telefonu kullanın. Gücünüz kadar bu işi yapın. Siz onlara bakmayın. Saldırıyorlar. Sokakta nerede sakallı, başörtülü, lüks bir şey görse saldırıyorlar. En iyisini, en iyisine. Müslüman en iyisine layıktır. Bunu unutmayın. Müslüman en iyisine layıktır. Biz peygamber değiliz. İsrafa kaçmadan en iyisine sahip olmak için helalinden çalışacaksınız. Tembellik, miskinlik Müslümanlığa yakışmaz. Çok çalışacaksınız, iyi bir hayat yaşatmak ve çocuklarınıza yaşatmak için ve Müslümanlara faydalı olmak için çok çalışacaksınız. Çok çalışacaksınız. Siz o azgın azınlığa itibar etmeyin. Fakir olanlara üzülmesin diye Resulullah Aleyhisselam ahirette fakirlere bir ayrıcalık. E o zaman sat diyor, altındaki arabayı sat diyor, telefonu sat diyor. Ulan niye satayım, Allah vermiş. Allah vermiş, niye satayım? Vermeseydi sabır yolunu tutacaktım. Verince de şükür yolunu tutacağım. Müslüman bu. Vereni niye satayım verdiğimi? Öyle diyor. Sat diyor o zaman diyor. Bak diyor yani. Sat diyor. Niye satayım? Allah lütfetmiş, ikram etmiş. Ben de bunu kullanacağım. Bu nimetten faydalanacağım. Allah yolunda harcayacağım.